Merhaba arkadaşlar. İlk ünitemizin konularına devam ediyoruz. Ee, on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti, sonrasında Mustafa Kemal'in e, çocukluk ve okul hayatı, şimdi de Mustafa Kemal Atatürk'ün askerlik hayatını konu edeceğiz. Bakalım e, Mustafa Kemal Atatürk'ün askerlik hayatı nasıl gelişmiş? Mustafa Kemal Atatürk e, İstanbul Harp Akademisi'nden Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle mezun olduktan sonra ilk görev yeri olarak kendisi Şam'daki beşinci Ordu'ya atanıyor. Hatta bu atanma süreci biraz da sancılı bir süreç. Mustafa Kemal Balkanlara, kendi doğup büyüdüğü topraklara atamayı beklerken daha önce padişah aleyhinde, saltanat aleyhinde yazılar yazdığı günlüğünün işte dönemin zabitleri tarafından ele geçirilmesiyle kısa bir süre nezarette de kalmasına sebep olan bir olay dolayısıyla Şam'a sürgün olarak atanıyor. Peki Şam neresidir? Mustafa Kemal nereye atanmıştır? İstanbul'da okulu bitirdikten sonra. Şam dediğimiz bugün Suriye'nin başkenti olan e, şehirdir arkadaşlar. O dönemde tabii ki Osmanlı Devleti'nin önemli merkezlerinden birisi burası. Mustafa Kemal e, bu dönemde Şam'a görevlendiriliyor ilk görevi olarak. Şam'da Mustafa Kemal tabii e, yine eski alışkanlıklarına, eski çalışmalarına devam ediyor. Daha okuldayken, okul hayatındayken arkadaşlarını örgütlemeye, arkadaşlarını bilinçlendirmeye çalışan Mustafa Kemal öğrendiklerini ve kafasında planladığı yeni bir devlet oluşumunun çalışmalarını burada da devam ediyor ve Vatan ve Hürriyet Cemiyeti adıyla bir cemiyet kuruyor buradaki arkadaşlarıyla beraber. Tabi bu cemiyeti kurması Mustafa Kemal'in teşkilatçı bir özelliğe sahip olduğunu, liderlik vasfı olduğunu ve devlet meseleleriyle, memleket meseleleriyle, devletin sorunlarıyla ilgilendiğini bize gösterir. Mustafa Kemal bir süre bir süre Şam'da görev yaptıktan sonra, iki yılını doldurduktan sonra asıl beklediği yere, yani Balkanlara görevi çıkıyor. Manastır merkezli olan e, üçüncü Ordu'ya tayin oluyor. Tabi üçüncü Ordu'ya bağlı Selanik'te, Selanik şubesinde görev almaya başlıyor. Mustafa Kemal burada görev yaparken e, Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kapatıp İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne üye oluyor. Bir süre burada görev yapıyor ama e, İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin e, yöneticileri genel olarak e, Osmanlı ordusunda yer alan askerlerden oluşmaktaydı. Bunlar da e, siyaseti de şekillendirmeye çalışan kişilerden oluşuyordu. Mustafa Kemal de bu durumu gördüğünden bundan rahatsız olmuştur. Mustafa Kemal orduyla siyasetin ayrı olması gerektiğini, ayrılması gerektiğini savunmuş ve bu yüzden İttihat ve Terakki Cemiyeti'nden ayrılmıştır. İttihat ve Terakki Cemiyeti'nden istifa etmesi onun orduyla siyasetin bir arada olmasını istemediğini gösterir ki bu konuda haklı çıktığını hemen ileride göreceğiz. Gelelim otuz bir Mart olayına. İstanbul'da meşrutiyet yönetimini istemeyenler karışıklık çıkarmış ve olaylar büyümüştür. Tarih on üç Nisan bin dokuz yüz dokuz miladi takvime göre, bugünkü takvimimize göre. Ee, ancak tabi bunun bir de Rumi takvimi var. Rumi takvimde Osmanlı'da kullanılan bir takvim. Rumi takvime göre bugün otuz bir Mart'a denk geliyor arkadaşlar. Ee, bu yüzden bu tarih e, karmaşası gördüğünüz var ama döneminde Osmanlı'da Rumi takvim kullanıldığı için olayın ismi de yine Rumi takvimdeki güne göre belirlenmiş otuz bir Mart olayı olarak tarihe geçmiş. otuz bir Mart olayında e, meşrutiyet ilan edilmişti. İkinci meşrutiyet ilan edilmişti e, bin dokuz yüz sekiz yılında. Buna karşılık meşrutiyeti istemeyenler e, İstanbul'da eylem yapmaya, protestolar yapmaya başlamıştı. Hatta bu iş bayağı isyana dönüşmeye başlamıştı arkadaşlar. Meşrutiyeti tekrar hatırlamak gerekirse meşrutiyet e, padişahın yanında, mutlak krallığın yönetimin yanında aynı zamanda halkın da e, oylarıyla gelen milletvekillerinin bulunduğu, yani padişah artı meclis sisteminin olduğu bir yönetim biçimi. E, bu otuz bir Mart olayı çıktığında Hareket Ordusu adında bir orduyla birlikte Mustafa Kemal Selanik'ten İstanbul'a gelip buradaki olayları bastırmıştır.
Mustafa Kemal'in bu olayları bastırması, yani meşrutiyeti istemeyenlerin isyanını bastırması Mustafa Kemal'in de meşrutiyet yanlısı, yani yenilikçi bir kişi olduğunu, halk egemenliğini savunduğunu, diğer işte eş anlamlı kelimesiyle milli egemenliği e, savunduğunu bize net olarak gösteriyor arkadaşlar. Bir diğer önemli olay bin dokuz yüz on yılında Fransa'da gerçekleşen Picardy Tatbikatı. Bu işte e, dönemin e, en çağdaş e, savaş uçaklarının tanıtıldığı bir tatbikat. E, Fransa Osmanlı Devleti'ne de bu tatbikatı da işte davet gönderiyor izlemesi e, açısından. Mustafa Kemal de Osmanlı Devleti gözlemcisi olarak bu tatbikata katılıyor arkadaşlar. Bu tatbikatta edindiği tecrübelerle Mustafa Kemal e, geleceğin e, hava yolunda olduğunu e, çok net bir şekilde görüyor. E, ve bu anlamda uçakların gelecekte savaşlardaki önemini e, kendisi de kavramış oluyor ve istikbal göklerdedir sözü de bu anlamda Mustafa Kemal'e aittir. Daha sonrasında yine kısa bir süre sonra e, Osmanlı Devleti yeni bir savaşla karşı karşıya kalıyor. Daha önce sömürge e, siyasi birliğini geç tamamlamış olan İtalya e, kendisine yeni bir sömürge e, bölgeleri ararken hemen yakınında, şurada haritada görüyorsunuz yeşil kısım İtalya, e, Trablusgarp bugünkü Libya ülkesi olarak geçen bölge. Hemen yakın e, bölge olan e, ve aynı zamanda Osmanlı'nın da e, şu dönemde savunması güç olan bir bölge olan Trablusgarp'a saldırmıştır arkadaşlar. Trablusgarp'ın İtalya'ya yakın olmasından dolayı dedik. Osmanlı yine eski gücünde olmasından dolayı e, İtalya, Fransa, İtalya Trablusgarp'a saldırmıştır. Yine Osmanlı karadan ordu gönderebilecek durumda değil. Çünkü o dönemde Mısır İngilizlerin eline geçmişti. Yani kara bağlantımız yok e, Trablusgarp'la. E peki o zaman denizden gidelim desek, e, denizde de o dönemde e, yani Osmanlı donanması da e, yeterli güce sahip değil. Bu şekilde bir e, deniz savaşına girebilecek bir güce sahip değil. E, peki hiç mi bir şey yapmıyor Osmanlı? Yapıyor tabi ama E, kısıtlı imkanlar, Mustafa Kemal gibi, Enver Paşa gibi gönüllü subaylar kılık değiştirerek gizlice e, Trablusgarp bölgesine gidiyorlar arkadaşlar. Şurada yine haritada çizgili bir şekilde görüyorsunuz. Mısır'dan Trablusgarp'a gizlice geçiyorlar. Mustafa Kemal'in gönüllü olarak bu savaşa bu şekilde dahil olması onun hem milliyetçi hem de vatansever bir kişi olduğunun önemli bir kanıtı oluyor arkadaşlar. Mustafa Kemal Trablusgarp'ta Derne ve Tobruk'ta. Derne ve Tobruk'ta yine bölgenin şehirleri. Derne ve Tobruk'ta dağınık halde bulunan yerel halkı birleştirmiş, İtalyanları içeriye sokmamıştır. Yani orada bulunan halkı örgütlemiş, bir savunma savaşı yapmaya çalışmıştır. Bunda da başarılı olmuştur. İtalyanların ilerlemesini durdurmuştur. Şehirlere girişini engellemiştir. Bu tarzda Mustafa Kemal'in yine burada halkı örgütleyebilmesi onun teşkilatçılığını, örgütleyiciliğini, birleştirici özelliğini, liderlik vasfını net olarak ortaya koymuş oluyor. Trablusgarp Savaşı Mustafa Kemal'in ilk savaş deneyimi arkadaşlar. Mustafa Kemal'in ilk görev yeri Şam'dı. Ee, ilk bulunduğu yine e, savaşta Trablusgarp Savaşı olarak geçiyor. Trablusgarp'ı bu şekilde bu savunma ile birlikte İtalyanlar alamıyor ve İtalyanlar burayı alamayınca bu sefer farklı bir yolla Osmanlı'yı zorlayarak e, almak için çaba gösteriyor ve e, bu nedenle Çanakkale önlerine donanma gönderiyor. Yani Çanakkale ve İstanbul'u tehdit ediyor İtalya eğer buralar verilmezse. Bunun dışında yine Ege'de bulunan on iki ada denilen e, adaları işgal ediyorlar arkadaşlar. Ve bunun sonucunda e, Osmanlı zorlanıyor ve Osmanlı'yı tam olarak bitiren durum ise bu savaşta Balkan Savaşları'nın başlaması. Sırbistan, Karadağ, Bulgaristan ve Yunanistan'ın toplu olarak Osmanlı'ya savaş ilan etmeleri Osmanlı'nın İtalya ile olan savaşını da bitirmek zorunda kalmasına sebep oluyor. Zaten yeterli desteği sağlayamamıştı. E, şimdi de savaştan çekilmek durumunda kalıyor. Çekilirken tabii ki İtalya ile yapılan bir anlaşma var. Bu anlaşmaya göre Trablusgarp İtalya'ya bırakıldı. Yani bugünkü Libya toprakları İtalya'ya bırakıldı. on iki ada diye geçen bölgedeki adalarda Balkan Savaşları nedeniyle İtalya'ya geçici süreyle bırakılıyor. Yani deniyor ki işte bu on iki ada Balkan Savaşları sırasında Yunanlar burayı işgal eder.
O yüzden e, bölgenin güvenliğini alabilmek amacıyla geçici olarak İtalya'ya bırakılması gerektiği belirtilir ama bekle ki geri alasın. Bu adaları bir daha göremiyoruz maalesef. Trablusgarp Savaşı'nda Trablusgarp Savaşı Mustafa Kemal için önemli bir askeri tecrübe olmuştur. Yine sömürgecilere karşı e, ilk savaştır arkadaşlar ve bu savaştaki başarılarından dolayı, aldığı görevden dolayı Mustafa Kemal yeni bir rütbe kazanıyor ve binbaşı rütbesine terfi oluyor. Trablusgarp Savaşı'nı bitiren olay, yani Balkan Savaşları'na gelelim şimdi. Birinci Balkan Savaşı Rusya'nın Balkan milletlerini kışkırtmasıyla başlayan Yunanistan, Bulgaristan, Sırbistan ve Karadağ'ın Osmanlı'ya birlikte savaş açmalarıyla ortaya çıkan bir savaştır arkadaşlar. Mustafa Kemal bu savaşta yine Çanakkale'de Gelibolu Yarımadası'nda görev alıyor. Burada Mustafa Kemal'in görev olduğu yerde savaş olmuyor. Ama Mustafa Kemal bu sayede bu bölgeyi tanımış oluyor ve Çanakkale Savaşı'nda bu burada elde ettiği tecrübeler, bölgeyi tanımış olması Mustafa Kemal'in Çanakkale Savaşı'nda başarılı olmasına sebep oluyor. Balkan Savaşları'nın Osmanlı'ya etkisini görüyoruz iki haritada. Birinci harita Balkan Savaşı'ndan önce Osmanlı haritası soldaki, sağdaki ise Balkan Savaşları bittiğindeki Osmanlı Devleti'nin sınırını gösteriyor. Büyük bir toprak kaybı olduğunu görüyoruz. Birinci Balkan Savaşı'nı kaybetmemizin en önemli nedeni olarak askerin içindeki siyasi çatışmalar gösteriliyor. E, bu durumda Mustafa Kemal'in daha önce İttihat ve Terakki'den ayrılmasına sebep olan ordu siyaset ayrımının ne kadar doğru olduğunu e, gösteren bir olay olarak önümüze çıkıyor. Maalesef bu e, fikir ayrılığı e, Osmanlı için birçok yüzlerce askerinin şehit olmasına ve e, yine yüzlerce kilometrelik büyük bir e, alanda toprağı da maalesef e, düşmanlara bırakmasına sebep oluyor. Gelelim İkinci Balkan Savaşı'na. Birinci Balkan Savaşı bittiğinde e, bu bize karşı savaşan devletler bu sefer kendi aralarında didişmeye başlıyorlar. Deniyor ki Osmanlı Devleti evet toprak kaybetti. Osmanlı zayıfladı mı? Evet zayıfladı. Ama e, burada elde edilen toprakların çoğunu Bulgaristan aldı.
Neden sadece Bulgaristan bu kadar büyüdü sorusunun karşısında e, daha önce Osmanlı'ya karşı savaşan Yunanistan, Sırbistan, Karadağ ve e, yeni bir e, devlet olarak Romanya'da savaşa dahil oluyor arkadaşlar Bulgaristan'a karşı. E, bu savaşta yine Mustafa Kemal Bolayır'da görev alıyor. Edirne'nin geri alınmasına katkı sağlıyor. E, İkinci Balkan Savaşı'nda bu Balkan milletleri yeniden birbirlerine giriyorlar. Bulgaristan'a karşı savaş ilan ediyor. Onlar birbiriyle savaşırken biz de bugünkü Doğu Trakya bölgesi olarak geçen Edirne ve çevresine e, gidiyoruz. E, daha rahat bir şekilde geri almış oluyoruz arkadaşlar. Aralarındaki çatışmadan yararlanarak. Balkan Savaşları bu şekilde sona eriyor. Balkan Savaşları Osmanlı'ya e, gerek siyasi olarak gerek e, top, sınırlar anlamında toprak kaybı olarak gerekse ekonomik olarak e, Osmanlı'yı ağır bir duruma sokuyor. Osmanlı için olumsuz geçen bir süreç oluyor bu. E, İkinci, ba- İkinci Balkan Savaşı'ndan sonra Mustafa Kemal yeni bir göreve atanıyor. Onun için önemli e, tecrübeler elde ettirecek olan yeni görev Sofya Askeri Ateşeliği arkadaşlar. Ateşe nedir? Ateşe bir devletin e, başka devletlerde bulunan askeri temsilcileridir. Askeri elçileridir. Yani bugün her ülkenin e, diğer ülkelerde, farklı ülkelerde büyük elçileri vardır. Bunlar siyasi temsilcilerdir. Ülkelerin siyasi temsilcileridir. Bir de ateşeler vardır. Bu ateşeler de askeri temsilcilerdir. Yani genelkurmay başkanlarını temsil ederler bu ülkelerdeki. Mustafa Kemal bin dokuz yüz on üç bin dokuz yüz on dört yıllarında Sofya'da, yani Bulgaristan'ın başkenti olan Sofya'da askeri ateşelik görevine başlıyor. Görevini yürütüyor. Mustafa Kemal yurt dışında görev yaptığını görüyoruz bu şekilde. E, yurt dışında ülkemiz için neler düşünüldüğünü e, öğrenmiş oluyor ki Mustafa Kemal bunu gerçekten merak ediyordu. Durum neydi Balkanlarda diye. Düzenlenen bir kıyafet balosu oluyor. Bu, Mustafa Kemal gibi elçilerin davet edildiği. Buraya Mustafa Kemal Osmanlı gücünü yeniden gösterebilmek amacıyla Yeniçeri kıyafetiyle e, baloya katılıyor. Bu da yine kültürüne ne kadar sahip çıktığını bize gösteriyor.
Bölgedeki Türklerin sorunlarıyla sık sık ilgileniyor. Arkadaşlar bu da onun milliyetçi özelliğini öne çıkarıyor. Bulgaristan Meclisi'nin çalışmalarını takip ediyor ki parlamenter sisteme, yani o meclis sistemine verdiği e, değeri gösteriyor bu da bize. Burada e, bu parlamentonun, meclisin e, nasıl işlediği konusunda da tecrübe kazanıyor. Bunun dışında yabancı devlet adamlarıyla görüşmeler yapıyor yine bu elçi sıfatıyla. Bu da ona diplomasi alanında, yani işte bu şey, az önce verdiğimiz örnekteki gibi yabancı devlet temsilcileriyle yapılan e, görüşmelerle ilgili e, diplomatik, siyasi tecrübeler elde ettiriyor. Konuları buraya kadar almışız. E, ek bilgi olarak bir de e, Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı'nda yer aldığı cephelerden bahsedeyim kısaca. Mustafa Kemal Atatürk üç ayrı cephede yer almıştır, görev almıştır. E, Bunlar Çanakkale e, cephesi, Kafkasya cephesi ve Suriye-Filistin cephesi olarak geçiyor arkadaşlar. Bu üç cephede Birinci Dünya Savaşı'nın sırasında Mustafa Kemal görev almıştır. Sonrasında da Milli Mücadele, Kurtuluş Savaşı geliyor biliyorsunuz. Bunları daha sonra diğer konusu geldiğinde e, ayrıca detaylı olarak değerlendiririz. Şimdi bazı çıkmış sorulara bakalım ve yine bugünkü konumuzda bitirmiş olalım. Buna göre Mustafa Kemal'in askerlik hayatı ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Mustafa Kemal Harp Akademisi'ni bitirdikten sonra kurmay yüzbaşı olarak Şam'a atandı. bin dokuz yüz dokuzda Meşrutiyet'e karşı çıkan otuz bir Mart ayaklanmasını bastıran Hareket Ordusu'nun kurmay başkanlığını yaptı. Trablusgarp'ta İtalyanlara karşı Derne ve Tobruk'ta başarılı mücadeleler verdi. Bu başarısından sonra binbaşı rütbesine terfi etti. Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale cephesinde Arıburnu, Conkbayırı, Anafartalar'da büyük başarılar elde etti. Bu başarılarından dolayı albay rütbesine yükseldi. Ulaşılamazı bulacağız. Aldığı görevlerde başarılı olduğunu gördük. Evet. Farklı yerlerde askeri görevler yaptığını onu da gördük. E, rütbelerini başarılan başarılar sonucunda aldığını, e, tabii ki bunu da yine rütbelerini başarılar sonucunda aldığını, bunu da görüyoruz arkadaşlar. Bu da vardır. Trablusgarp'a Osmanlı'nın bilgisi dışında gitti. E, böyle bir durum söz konusu değil. Burada Trablus'la ilgili baktığımızda Trablus'ta İtalyanlara karşı Derne ve Tobruk'ta başarılı mücadeleler verdi. Bu başarısından dolayı da binbaşı rütbesini aldı. Demek ki devletin haberi var. Yani bunu ödüllendirdiğine göre cevabımız Denizli.
Diğer sorumuz, bu bilgiden Mustafa Kemal'in askerlik hayatı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? İlk askeri başarısını Trablusgarp'ta İtalyanlara karşı kazanan Mustafa Kemal daha sonra görev aldığı cephelerde başarılı görevler yapmıştır. Bu bilgiden Mustafa Kemal'in askerlik hayatı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? İlk görev yeri Trablusgarp'tır dedi. Yukarıda bununla ilgili bir şey göremiyoruz. İlk askeri başarısı Trablusgarp'tır. İlk görev yeri Şam beşinci Ordu. O zaman hızlıca diğer şıklara bakayım. Başarılı bir askerlik hayatı vardır. Evet. İtalyanlara karşı başarılı mücadele vermiştir. Evet. Trablusgarp Savaşı askerlik hayatına deneyim kazandırmıştır. Bu da doğrudur. Cevabımız A şıkkıydı. İlk anda bulmuştuk zaten. Diğer soru. Yalnız bu bilgilere dayanarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakalım bilgiye. Sömürge arayışı içindeki İtalya bin dokuz yüz on bir yılında Osmanlı toprağı olan Trablusgarp'a saldırdı. Osmanlı'nın o tarihlerde Trablusgarp'a ordu ve donanma gönderebilecek durumu olmadığı için Mustafa Kemal ve bir grup genç Osmanlı subayı gizlice Trablusgarp'a gittiler. Bu olaylar orada, bu subaylar orada yerli halkı örgütleyerek Trablusgarp'ı savundular. Ayrıca Derne ve Tobruk'ta da İtalyanlara karşı başarılı mücadeleler verdiler. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? İtalyanların saldırgan bir tutum izlediğine, saldırgan yani yayılmacı bir tutum izlediğine bunu görebiliyoruz. Mustafa Kemal ve arkadaşlarının teşkilatçı olduğuna, yine bu Trablusgarp'ta halk örgütlemeleri bu anlamda bunu gösteriyor. Osmanlı'nın askeri gücünün yetersizliğine, Derne ve Tobruk'taki savaşlardan sonra İtalyanların sömürgecilikten vazgeçtiğine. Şimdi Osmanlı'nın askeri gücü yetersizdi ki buraya ciddi bir ordu göndermedi. Tek tük subaylarını gönderebildi. Ama Derne Tobruk'ta evet savaşlardan sonra İngilizlerin sömürgecilerin vazgeçtiğine dair bilgi yanlıştır arkadaşlar. Cevabımız Denizli yani. Bir diğer sorumuza hemen geçelim. Bu görev Mustafa Kemal'e milli mücadele liderliği açısından aşağıdaki becerilerden hangisini kazandırmış olabilir? Sömürge arayışı içindeki İtalya'nın Trablusgarp'a saldırması üzerine Mustafa Kemal ve bir grup genç Osmanlı subayı Trablusgarp'a giderek yerli halkı İtalyanlara karşı teşkilatlandırıp direnişe geçirmişlerdir. Derne ve Tobruk'ta başarılı mücadeleler vermişlerdir.
Ee, bu görevin yine diyor ki milli mücadele liderliği açısından aşağıdaki becerilerden hangisini kazandırmış olabilir Mustafa Kemal'e? Kanun çıkarma, inkılap yapma, halkı teşkilatlandırma, devlet kurma. Bence cevap çok net. Bahsetmiştik teşkilatlanmayı hemen yapabildiğine. Burada da halkı teşkilatlandırma diyebiliriz. Bir diğer sorumuz, İtalya bin dokuz yüz on bir yılında Osmanlı toprağı olan Trablusgarp'a saldırdı. Osmanlı Devleti Trablusgarp'a ordu ve donanma gönderebilecek durumda değildi. Ee, savaş başlayınca bölgeye içinde Mustafa Kemal'in de bulunduğu bir grup genç ve gönüllü yerli halkı örgütleyerek İtalyanlara karşı başarılı mücadeleler verdiler. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Ee, B şıkkında Osmanlı Devleti'nin işgal karşısında tepkisiz kaldığına ulaşılamaz arkadaşlar. Ee, elbette karşılık veriyor buna ama sadece subaylarını göndererek elinden o an gelen o. Mustafa Kemal Mustafa Kemal Balkan Savaşları sırasında Gelibolu Yarımadası'nda görev almıştır. Bu görev onun aşağıdaki savaşlardan hangisinde başarı göstermesinde etkili olmuştur? Biraz önce konuyu anlatırken de bahsetmiştik. Mustafa Kemal Çanakkale'ye bağlı Gelibolu Yarımadası'nda Balkan Savaşları'nda görev almıştı. Burada bölgeyi tanımış, bu bölgeyi tanıması da ona Çanakkale Savaşları'nda katkı sağlamıştır. Son sorumuzda bu bilgiden Mustafa Kemal'in aşağıdaki kişilik özelliklerinden hangisine ulaşılabilir? İtalyanlar Trablusgarp'a asker çıkarınca Osmanlı Devleti işgali önlemek için bölgeye ordu gönderemedi. Bunun yerine Trablusgarp'ı savunmak için gönüllü subaylarını gönderdi. Bu subaylardan biri de Mustafa Kemal'di. Bu bilgiden Mustafa Kemal'in aşağıdaki kişilik özelliklerinden hangisine ulaşılabilir? Ee, birleştiriciliğine, mantıklılığına, vatanseverliğine, inkılapçılığına sorusunun cevabı tabii ki vatanseverliğine olacak arkadaşlar. Gönüllü olarak buraya gidip e, burada canını ortaya koyması. Evet, bugünkü dersimiz de burada sona erdi. Kendinize iyi bakın. En kısa zamanda görüşmek üzere.